İkisi derken neyi kastetmek istediniz ya?
Levent, Akıncı'nın kim olduğunu biliyorum oğlum.
Ölümüyle. Amirim Allah aşkına söyleyin kimmiş, kimmiş?
Önce şu kertenkeleyi yakalayalım. Sana sonra söyleyeceğim.
Ya neden şimdi söylemiyorsunuz anlamıyorum ki.
Ağzından kaçırsın da ondan. Sonra kuşu kaçırırız. Ama sadece sana şunu söyleyeyim Levent. Akıncı bizim çevremizden biri. Çok iyi tanıyorsun.
Amirim sizin benim canıma kastınız mı var? Beni kalpten hücceten götürmek mi istiyorsunuz? Ya Allah aşkına söyleyin kim o avcı ya?
Oğlum sabret ya, öğreneceksin.
Allah Allah. Aşk olsun amirim. Siz bana güvenmiyor musunuz?
Yo, sana güveniyorum. Ama ben senin çenenin yaylarına güvenmiyorum.
<laughs> Allah Allah çok komik. Allah Allah çıldıracağım. Kim bu avuncu ya? Çevremizden yani içimizden birisi diyor. Kim olabilir ki? <gasps> Amirim Meczup Hoca mı bu acaba?
Yok artık.
Tülin, Tülin Hanım.
Ha, Tülin.
Ve o da olmaz. O da kadın. Allah Allah kim amirim lütfen söyleyin çıldırtmayın beni.
Bu işi de hallettik.
Canım, hadi gidip balayı için bilet bakalım.
Hemen. Ne oluyor?
Teslim ol kertenkele.
Enişte ne yapıyorsun? Şaka mı bu? Hani Ziya'yı tutuklamayacaktın?
O önceden de Zehra. Şimdi hapsi boylayacak.
Ne oluyor Ünsal? Yine başa mı döndük? Ne istiyorsun benden? Bırak gideyim.
Konuşma lan. Sokrat'ı vurduğun silahı ele geçirdik geri zekalı.
Vurmadım Ünsal. Nefsi müdafaydı o. Sen de biliyorsun. Yapma gözünü seveyim. Bak Zehra ile evlenmeme engel olma.
Hapisten çıktıktan sonra evlenirsin. Tabii yaşarsan.
Merak etme. Geleceğim Zehra, tamam. Ben yaşadıkça bu kalp senin için atacak.
Yaklaş.
Tamam. Al.
Yaklaş. Al şunu Levent. Ulan.
Ziya! Ziya kaç! Ziya'yı kurtarmam lazım.
Lan sadece seni değil, ortağını da yakalayacağım lan. Ortağının kim olduğunu biliyorum.
Ne ortağı lan Ünsal? Ben yalnız çalışırım bilmiyor musun?
Lan Akıncı'nın kim olduğunu biliyorum oğlum. Senden sonra onu da yakalayacağım.
Amirim benden önce kertenkeleye söyleseniz bakın ölümü görün. Çok ciddiyim amirim.
Ne diyorsun lan? İkisi beraber çalışıyor, ortak bunlar.
Ya amirim kim olduğunu söyleyin çıldıracağım ya.
Bir sus lan, koş. Lan!
Hicabi, sana çok zengin bir iftar menüsü hazırladım. Sana dünyanın en güzel güllacını da yapacağım.
Ya dünyanın en güzel güllacı olmasına gerek yok. Yani dünya güllaç şampiyonasına katılmıyorsun Gizem. Yenilebilir olsun yeter ya.
Var mısın iddiasına?
Tövbe estağfurullah. İddiaya girmek caiz değildir.
Öf Hicabi ya.
Levent sen buradan git.
Teslim ol lan şerefsiz.
Ünsal. Ünsal. Adilik yapma. Bırak gideyim, benim suçum yok. Ünsal. Ünsal. Amirim!
Amirimi vurdum. Alçak kertenkele.
Ben vurmadım lan!
Amirim. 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 Amirim ne olur, ne olur kendinizi bırakmayın. Hem daha bana Avuncunun kim olduğunu söyleyecektiniz. Biz beraber daha emekli ikramiyesini alıp tatile çıkacaktık amirim. Ne olur kendinizi bırakmayın. Ne olur. Amirim.
Patron, Ünsal'ın işini bitirdim.
Aferin, iyi iş çıkardın.